Was I ever more than something on your mind? Do you miss me not being by your side? By your side. Well, I thought that I was into you. Well, I just wanted to be a home to you. By your side. You held another in your arms. You dropped me like a stone. And now you're pulling me back in when it's quiet and alone.
Küçük kamera.
Oo, Onaran. Günaydın. Bugün okuldayız.
Günaydın.
<laughs> Evet.
Bu kadar sade.
Daha ayıramadım. Bu kadar.
Bu kadar oluyor.
Evet, bugün değişik video olacak sanırım. Şimdi sınıfa geldim. Okulda bir vlog tarzı bir şey gibi ilk defa böyle bir şey olacak ama içinde spor hareketleri falan göstermeyi düşünüyoruz. Bugün beden dersimiz var ve içimizde gerçekten sporla uğraşan insanlar var. Hem yaz da geliyor falan bakımından böyle bir video yapmayı düşündük. Umarım güzel olur. Ekin kolunu kırdı.
Hey.
<laughs> Ekin aslında yani çok spor yapan bir insan ama kolunu kırdığı için bugün pek katılabilecek mi, katılamayacak mı emin değiliz.
Ne yazık ki.
Ama Hazal var.
Merhaba.
Hazal da voleybolcu. O zaman biz şimdi derse gireceğiz. Evet.
Yazmaya göremiyorum.
Saat kaç şu an bir söyler misin?
Aha, edebiyat yok.
Saat... Edebiyat hocası yok.
Edebiyat yok.
Evet. Ama başka hoca gelebilir belki, bilmiyorum.
Ne güzel.
Neyse saat 8 şu an.
Hey, başka hoca geliyor.
Ege ne haber?
Zeynep şu an aynısı. Efendim?
Ege.
İyi. İyi, güzel. Sen nasılsın?
Ege spor yapmayı sever misin?
Evet.
<laughs> Peki sürekli yapar mısın?
Ama yattığım zamanlarda yapmam spor.
<laughs>
Yatarken özellikle yatan hareketleri yapamıyorum çünkü uyuyakalıyorum sonra.
Yani bu şu anda yapmam mı demekti?
Hayır, yapmam.
Gerçekten mi?
Cidden. İniyorum ben.
Peki her gün spor yapar mısın?
Her gün spor yaparım.
Ne kadar sıklıkla yaparsın?
Ne kadar sıklıkla yaparım.
Aynı soruyu sordum.
Her gün yapıyorum işte.
<laughs> Çok iyiydi. Güzel.
Teşekkürler.
Yanına geleceğim.
I let you under my skin. I let you leak into my veins. And now I can't see clear. I let you back away.
Kuru.
Merhaba.
Kuru, bize kendini tanıtır mısın? Kim olduğunu, önceki videolarda olup olmadığını falan.
Ben Ege Kurubal. Daha önce hiçbir videoda yoktum.
Nasıl yoktun?
Kanka, benim ismimi izinsiz kullanmışsınız.
Vardın abi.
Şikayet edeceğim YouTube'a sizi bu arada.
Telif mi? Sen de mi telif atacaksın?
Evet, telif atacağım.
Ne? Obez köpek elimi ısırdı. Ege Kurban'a nasıl geldi? Ege Kurban'a selamlar buradan.
Ege merhaba.
Kusura bakmayın.
Ege, telif yersem senin yüzünden.
Telif yersiniz ya, çekmez çekmez telif yiyeceksin çünkü kesin.
Of of of.
Telifin amına korum.
Hey, yeah, hell I know how it is sometimes.
Evet, benim de
Ben <laughs> Hazal dinliyoruz.
yaptığımız şey karın kaslarını çalıştırıyor. Bunun yanında hani asıldığımız için tabii biraz kol kasları da çalışıyor ve kollar bayağı acıyor. Ama güzel.
Evet.
Yaparken karnınızı kastınız mı?
Evet, kastık. Yani biraz. Yani tek yapacağınız böyle barfix olur. Bizim sınıfta barfix olmadığı için <laughs> askılıkları kullanıyoruz barfix yerine.
Okulda nasıl spor yapılır? Başlığı bu koyacağım. <laughs> Her neyse.
Tutuyorsunuz ve
Abi bir tane dizi vardı fazla.
bu kadar. <laughs>
Tamam. Diğer harekete geçelim.
Ege.
Ne yapıyorsun?
Yok hayır.
<laughs> Şimdiki hareketimize Damla katıldı. Hazal'la birlikte Damla yapıyor. Damla, sen de eski sporcusun değil mi?
Evet, ben eski atletizmcilerdenim. Ya gene mi?
Bak. Şimdi yanımızda Damla var. Az önce videomuz bozuldu biraz.
Evet.
Matematik hocamız geldi.
Matematik hocamız sağ olsun.
Pilavı çok seviyoruz. <laughs>
Ve kızım beni Snap'te takip ettiği için çok kötü şeyler oluyor.
Aynen. Şimdi Damla pek şu an oturamadı. <laughs> Ayağa kayıyor.
Yoruluyorum.
Ama şimdi bu hareketi anlatmak isterse anlatabilir ikinizden biri.
Anlatalım. Şimdi arkadaşlar bunda böyle yapıyoruz.
Yani. Damla.
Ve bir sandalye oturuyormuş gibi bacaklarınızın, yani alt ve üst bacağınız arası 90 derece olması gerekiyor. Ayaklarınız kayabilir ama ayaklarınızın kaymasını durdurmanız lazım. Yani destek falan almayın, ayaklarınızı yere dayamayın. Çünkü bu hareketin amacı
Soldaki değil.
Ayaklar kaydıkça ve siz vücudunuzu kastıkça daha çok çalışıyor vücudunuz. Evet, şu an bacaklarım yanmaya başladı örneğin.
Ve
<laughs>
90 derece olmak zorunda şu açınız. Onu ben söyledim.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ama benimki daha perfection yani, o yüzden. Evet.
Peki Damla, sen hangi sporla uğraştın daha önce?
Ben atletizm takımında uzun mesafe koşuyorum. Koşuyordum da. Spor yapmıyorum artık.
Peki Hazal hala devam ediyor. <laughs> Evet, bu da bir diğer hareketti. <laughs>
Aa, düşüyorum.
Çok güzel bir hareket, çok iyi çalıştırıyor.
Hadi.
Şimdi sporun dışında çok değişik bir şey yapacağız. Yani bu aslında... Evet Damla. <laughs> Bu normalde bazı böyle üst üste çıkan tipler olur yani böyle. Ne deniyor onlara bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Mal.
Abi, bu hareketin adı üst üste binmiş solucanlar.
Evet biz evet. Şu an üst üste binmiş solucanlar yapacağız. Damla usulü.
Oturabilir misin sandalyeye?
Oh.
Kıpırdamayın, bence çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Evet, nasıl hissediyorsunuz?
Ay çok
Abi kıçım acıdı ya.
Aşırı gereksiz derecede yorulduk yani bence ama.
Ya gereksiz.
Ama çok olarak çok boş bir hareket.
Evde denemeyin.
Bütün metabolizması çalışıyor.
Arkadaşlar evde denemeyin. Beliniz, ayağınız, diziniz, ağzınıza sıçılır. Denemeyin. Kestik.
Yakın çekim alabilir miyiz Ege Bey?
Hayır, git. Yorgunum. Belim ağrıyor. Fıtık başı.
Üniversite tanıtımı var. Üniversiteler tanıtıma geldiler okula. Ona gidiyoruz. Damla.
Böyle oldu.
Damla.
Aman hepiniz
Damla. Neden çıplaksın?
Çünkü Tamer hocamız yani çok tatlıdır ama sağ olsun var olsun Abercrombie Fitch 2015 yapımı özel yapım hırkamı aldığı için şu an bu uzun yol donarak gidiyorum. Peki şimdi şunu da dikkat çekmek istiyorum. Sıra arkadaşım ve sürekli bana pencereyi açtırıyor ve beni üşütüyor. Ama bu yaşta menopoza girdiysen ben ne yapayım yani?
Kavgada söylenmez. Şimdi üniversite tanıtım günlerindeyiz. Burada üniversiteler tanıtılıyor. Dolaşmaya başlıyoruz. Yaşar Üniversitesi var en başta. Ahmet, sen ne yapıyorsun burada?
Standta görevliyim gördüğünüz gibi.
Ben de varım.
Hayır, o sadece kötülemek için geldi.
Hayır.
Çok güzel bir üniversite. Şimdi bir şey reklam yapabiliyor muyuz?
Kıbrıs'ta ama. Türkiye'de değil. Hangi üniversiteyi anlatıyorsun?
Kıbrıs değil. Yakın Doğu Üniversitesi.
Yakın Doğu Üniversitesi. Hiç duymadım. Kıbrıs'ta.
ODTÜ'nün kuzeni.
ODTÜ'nün kuzeni. Evet arkadaşlar, ODTÜ'nün kuzeniymiş.
Merhaba.
Evet. Devam ediyoruz.
Devam edelim. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz Ahmetciğim. Evet, şimdi üniversite üniversite. Hadi bakalım. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Burada neler var?
Beleş.
Burada Atılım Üniversitesi var. Ben atılım düşünmüyorum. Burada Yeditepe'nin şeyini alacağım ben. Broşürünü alacağım. Merhaba. <laughs> Ben broşür alacağım. Kolay gelsin. Eczacılık fakültesi aldım. Neden aldım? Kafamda öyle şeyler var çünkü. Halamlar eczacılık okuyor. İletişim fakültesi için aldım. Çünkü radyo televizyon düşünüyorum. Bir de iktisadi bilimler aldım. Çünkü ekonomi var kafamda. Bu üç meslek arasındayım şu anda. Bakalım artık nasıl olacaksa Zeynep. <laughs> Evet, Ankara Üniversitesi var. Ankara Üniversitesi düşünmüyorum. Devam edelim. Atılım. Şimdi Ege'leri bulmam lazım. Ege'ler. Burada Bahçeşehir Üniversitesi var. Of, ben İstanbul istiyorum.
Giremeyeceğim falan.
<laughs>
Çok fazla bir şey istemiyorum.
Siz ne istiyorsunuz?
Ha?
Abi ben makine istiyorum da bakacağız.
Ne istiyorsunuz? Ankara mı?
Yani genel olarak.
O zaman hadi devam edelim. Daha çok yolumuz var, hadi devam edelim.
Abi burada hepsi var.
Top, ekonomi. Bana da alır mısın?
Hayır, onu alma. Bana da al.
Evet, burada böyle bir...
Manyak düşkün. Oğlum.
Of, ne kadar çok üniversite var. Hacettepe Tıp. Alıyor musun Hacettepe?
Ben alıyorum. Yani ben Hacettepe beni kabul ediyor da ben Hacettepe'yi kabul ediyorum şimdi onu söyleyeyim.
<laughs> Hayaller yüksek. Plan diyelim. <laughs> Hayal değil plan.
Bir
<laughs> Kuru kuru.
Hacettepe'de inşallah.
<laughs> aldım ben.
Elif, sen neyi tanıtıyorsun?
Al şunu, al şunu, al şunu.
Ha, ne?
Sen.
Hacettepe.
Hacettepe.
Giremeyeceğin üniversiteleri sunuyor.
Görevliyim. Bu da ya yürü git. Girerim ben. O giremez. Beyin yok.
Siz ne istiyorsunuz?
Ben diş istiyorum.
Bir şey istemiyor musun?
Diş diş.
<laughs>
Diş hekimliği.
O okumayacak ablası o.
Sen ne istiyordun?
Ben okumayacağım.
Biyokimya.
Makina, makina, makina.
Ben kalem almaya geldim.
<laughs>
Bir de bunu YouTube'a koyacaksın değil mi?
Evet.
Eyvah.
<laughs> Hadi inelim.
Eyvah. Hadi gidelim. Abi Bilkent'e uğrayalım.
Evet, daha devam ediyoruz.
Ben oradan bir makine alayım.
<laughs> Ben oradan makine alayım.
<laughs>
Bilkent'ten, abi Bilkent'ten biz de alalım. Bilkent'ten bize de kaptır. Televizyon getirmişsiniz.
Mekin
<laughs>
Evet.
bir puan tablosu bana versin, dönsene oradan.
Gençleri TED'e çağırıyor musunuz?
Sence?
Evet.
Onun için buradayız.
TED Ankara Lisesi'nden.
Vallahi Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir stand kurmadık biz.
<laughs>
Sizin için kurduk.
Evet. Ya gerçekten yani çok şaşalı olmuş diğer yerlere göre.
Şaşal.
Şaşa.
Dedik ki
<laughs>
Ama bayağı güzel olmuş.
Ankara Koleji öğrencilerimize yakışır bir şey olsun.
Evet. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz
Bir dakika.
Ben iktisadi bilim ve Allah bak kalemimi yere düşürdüm.
sizlere. Salih Derya.
<laughs>
Kalemin yok, silgin yok, sınıfta kaldın, haberin
Puan kontenjan da veriyor.
Kalemini al.
yok.
Kalemim nereye gitti? <laughs> Çok teşekkür
Ne kalemini düşürdün?
Ya kullanmayacaktın zaten.
ederim. Ya.
Ne kalemi?
Hadi.
Mühendislik fakültesinde şöyle bir sistem var. Bir yılı ortak okuyorsun. İkinci sınıfta bilgisayar, elektrik, endüstri, makina ve inşaat bu beşinden birini seçme hakkına sahip oluyorsun. Yani birinci sınıfta ortak dersleri alıyorsun. İkinci sınıfta hiçbir şekilde not ortalaması vesaire olmaksızın.
Rahatlatıcı bir şey aslında.
Bunu sadece TED Üniversitesi mi yapıyor?
Ya TED Üniversitesi'nde var, bir de Sabancı Üniversitesi'nde de.
Sabancı.
İyi bir şey aslında. Bu bayağı avantajlı bir şey.
Aa, aynen ya. En azından kafanızdaki işte bu inşaat mı okusam, makine mi okusam, endüstri mi okusam ikilemi hani tercih zamanında biliyorum çok stresli oluyoruz yani hani ben kendimden biliyorum.
Hangi bölümdesin?
Oluyorsun. İnşaat seçeceğim ben.
İnşaat. O zaman ilk yılımız.
Bayağı güzel.
Hazırlık da dahil olmak üzere 2 yıl.
Hazırlık.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim.
Kolay.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet. Son hız.
Arkadaşlar TED'e gidebiliriz. Ben çok beğendim TED'i.
Kadın çok hoşuma gitti. Dur dur hızlı gitme.
Hoşuma gitti.
Şimdi atılım.
Burada ne var? İstanbul Aydın Üniversitesi geçiyoruz.
Atılım atılım.
İstanbul'a Ankara.
İstanbul Bilgi Üniversitesi. Bilgi Üniversitesi'nden bir şey almak istiyorum ben. Bir dakika beni bekler misiniz?
Bak ver kamerayı bana.
Lütfen.
Ece aradan sonra içebilecek mi?
Giremedim.
Belirliyorlar hadi.
Aa,
Abi <laughs> oha S860. Oo, bu işi biliyor.
Anladıysam neyse.
bir şey anlamadım arkadaşlar da neyse. Hala Bilgi Üniversitesi.
Evet.
Ece bakalım bilgi alabilecek mi?
Ben de istiyorum.
Devam.
Mi?
<laughs> Sabancı Üniversitesi lütfen. Sabancı, Sabancı.
Vlog mu çekiyorsunuz?
Evet.
Bakın.
Evet.
MF öğrenciler mimarlık.
Hukuk ve mimarlık.
Bakalım nerelere?
MF puanıyla hukuka mı gireceksin abi?
Evet. Nereleri düşünüyoruz bakalım bir?
Bilkent.
Bilkent. Şaşırttı mı? Hayır.
Kazanabileceğimiz şeyleri alalım arkadaşlar.
ODTÜ.
Hande'cim sen
<laughs>
<laughs> Koça hiç
o poşeti nereden aldın?
ODTÜ.
bakmadım bile.
Evet.
Abi ilk 500 olacağım.
Çok kasma.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum yani.
Şişme.
Ben de işte onu diyorum.
Ya niye ver?
Hani ev hanımı.
Sabancı Üniversitesi'nde sadece şey var. Mezunların öyküleri var. Hiçbir şekilde böyle mühendislik bir şey kağıt falan geçmemişler.
Hoppala.
Geçen gene mezun olmuşum.
Ama Sabancı Üniversitesi iyi bir üniversite. Özyeğin Üniversitesi.
Sen bir koça git kalem al oradan.
Size çok güzel bir fikir söyleyeyim mi?
Ben bir Koç'tan kalem alayım.
Ben de alacağım, bekle sen aldın.
Dur, İstanbul Ticaret Üniversitesi.
Ya hayır.
Let you under my skin.